Hocalarım, katılımcılarımız, dilerseniz başlayalım. Ee, saat altıyı üç geçiyor. Arkadan da dahil olacak, toplantımıza katılacak kişiler olabilir. Onlara da en kötü ihtimal küçük bir özet geçeriz. Ee, çok ım, kameraların ya da mikrofonların açık olması çok sanıyorum e, bir ses e, sıkıntısı yaratmayacaktır. Şu açıdan söylüyorum. Tabii ki benim bir takım sorularım olacak hocalarımıza. E, zaten oturumda da bildiğiniz üzere sıkça sorulan sorular üzerine oturumumuz. E, ama sizlerin de sorusu varsa lütfen kameralarınızı veya mikrofonlarınızı açarak sorabilirsiniz veya chat kısmından bize yöneltebilirsiniz. E, bu oturumların daha interaktif olması açısından da bizim için çok çok önemli. E, hepiniz tekrar hoş geldiniz. E, bu bugünkü son oturumumuz. E, gün boyunca e, yüksek lisans, e, lisansüstü eğitim enstitüsü bünyesindeki tüm e, yüksek lisans programlarımızla ilgili oturumlar yaptık e, ve bilgi e, paylaştık. E, bu son oturumumuzda da tüm e, lisansüstü eğitim enstitüsü içerisindeki programların e, genel işleyişiyle alakalı bazı sorulara cevap vereceğiz. E, bu anlamda e, Enstitü Müdür Yardımcılarımız Zeynep Tuna Ultav ve Serpil Kahraman e, bize destek olacaklar. E, ben toplantıyı hocam isterseniz önce sizi tanıyarak başlatayım. E, Doçent Doktor Zeynep Tuna Ultav hocam isterseniz size başlayalım.
Peki, teşekkür ederim. Ee, Enstitüde bir yıldır, Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nde üç aydır müdür yardımcılığı görevi yapmaktayım. Daha önce Fen Bilimleri Enstitüsü'nde müdür yardımcısıydım. Aynı zamanda İç Mimarlık Anabilim Dalı Başkanı ve İç Mimarlık Bölüm Başkanlığı görevlerini de yürütüyorum. Bilmiyorum başka ne diyebilirim. <laughs>
E, Serpil hocam.
Ee, ben de aynı yolu izleyeyim Zeynep Hocam gibi. Ben de e, dört yıldır e, Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdür Yardımcılığını yürütüyordum. Enstitülerin e, birleşmesiyle birlikte Zeynep Hocam'la birlikte üç aydır Lisansüstü Eğitim Enstitüsü olarak devam ediyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda da ekonomi bölümünde öğretim üyesiyim.
Ee, dediğim gibi çok kalabalık bir oturum olmadığı için biz isterseniz sizi de tanıyalım arzu ederseniz. Nazlı Hanım, Eylem Eylül Acarsoy, e, sizleri eğer arzu ediyorsanız tabii e, hangi program düşünüyorsunuz, e, lisans dereceniz nedir, hangi üniversiteden mezunsunuz gibi. Eğer e, bize siz de kendinizi tanıtırsanız eğer çok mutlu oluruz. Arzu ederseniz tabii. E, o zaman ben sorularımla dilerseniz e, sizden bilgi almaya e, başlayayım. E, hocam ilk e, soruyu ben Serpil Hocam size sorayım. E, sizden bilgi rica edeyim. E, yüksek lisans eğitiminin lisans eğitiminden nasıl bir farkı vardır acaba?
Ee, teşekkür ederim önce Özgün Hanım. Lisansüstü eğitimin, daha doğrusu e, lisansüstü demeyeyim, yüksek lisans eğitimi lisanstan farklı olarak herhangi bir alanda uzmanlaşma sağlayan programlardır. Burada öğrenci lisansı farklı bir alan olup e, uzmanlaşmak istediği veya kendi alanına uygun tamamlayıcı olarak da görebildiği başka bir alanda e, çalışma yapar. Örneğin e, alanında uzmanlaşmak isteyebilir. Bir ekonomi öğrencisi ekonominin spesifik bir alanında uzmanlaşmak isteyebilir. Veya diyelim ki bir hukuk öğrencisidir. Bir şirketin e, hukuk danışmanlığını yapmak diye düşünüyordur. İşletmelerle ilgili bilgi almak için işletme bölümünde yüksek lisans yapabilir. Velhasıl uzmanlaşmaya dayanan e, lisanstan e, üzerinde araştırma odaklı daha ziyade e, eğitim programlarıdır diyebilirim.
E, peki hocam, yüksek lisans e, ve tezsiz yüksek lisans programları arasındaki fark e, nedir? Çünkü bu e, çok e, aslında birçok anlamda çok büyük değişken e, durumlar var.
Evet.
Kabul koşullarından tutun da derslerin işleyişine kadar, hatta işte birinde tez, birinde bitirme projesi detayları siz verirsiniz. Bu anlamda aslında çok ciddi ayrışıyorlar. E, bununla da ilgili biraz detay rica etsek sizden.
Ee, tabii ben genel çerçeveyi çizeyim isterseniz. Tezli yüksek lisans programlarında e, öğrenciler e, en fazla altı yarı yıl, yani üç yılda tamamlarlar. E, ortalama süre iki yıldır. yedi ders, seminer ve tez çalışmasından oluşan programlardır uzmanlaşmaya yönelik. Tezsiz programlar tezliden e, farklı olarak daha çok sektöre yönelik çalışmalar yapar öğrenciler. Bir tez yazmak yerine e, dönem projesiyle e, programı tamamlarlar. on ders ve dönem projesinden oluşur. Dolayısıyla da tezsiz programların süresi bir buçuk yıldır maksimum süre. Süreleri YÖK tarafından belirleniyor. Üniversite özelinde değil. Ee, daha çok sektöre yöneliktir ama adayların şu notu da düşeyim. Yani tezli program e, biraz daha araştırma ve bir e, çok başlangıç seviyesinde bir akademik e, çalışma, araştırma içerir. Doktora düşünen adayların tezli e, yapmaları gerekiyor tabii ki. E, yine YÖK'ün kuralı olarak bu sonrasında bahsederiz ama bu notu da düşmek isterim. Temel fark bu şekilde.
Ee, aslında yüksek lisans programlarının sürelerinden de bahsedecektim ama sanıyorum bir giriş yaptık buna.
Evet, erken daha.
Ee, Zeynep Hocam, sizin bu e, Serpil Hocamızın e, açıklaması bir katkınız olur mu?
<laughs>
Daha farklı eklemek istediğiniz bir şey olur mu? Yüksek lisans programlarının süreleriyle ilgili.
Yani aslında Serpil, ha, süreleriyle ilgili diyorsunuz. Serpil Hocam açıkladı. Ee, dört yarı yıl ama altı yarı, e, azami altı yarı yıla kadar, yarı yıla kadar uzatılıyor tezsiz programlar, tez, tezli programlar. Tezsiz programlar ise e, azami üç yarı yılda tamamlanmak zorunda.
Hı hı.
E, ama şeyi ekleyebiliriz, e, bilimsel hazırlık süresi buna dahil değil ve İngilizce hazırlık süreleri bunlara dahil değil.
Hı hı.
E, teşekkür ederim hocam katkınız için. E, bir de hocam hani tekrar size devam edebiliriz Zeynep hocam. E, enstitü programlarına nasıl başvuruda bulunabilir öğrenci adayları?
E, Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nün web sayfasında e, l e e nokta yasar nokta edu nokta tr, evet, e, web sayfasında başvuru sekmesi bulunmakta.
Aşağıdan getireyim.
E, onun altındaki ilk sekme zaten online başvuru. E, adaylar buraya e, ücretsiz olarak başvurduklarında, gerekli evraklarını yüklediklerinde başvurularını tamamlayabilmekteler.
E, peki hocam öğrenciler, daha doğrusu adaylar birden fazla e, yüksek lisans programına başvuruda bulunabilirler mi bu sistem üzerinden?
Tabii, tabii elbette. Bazen adaylar e, burs oranlarına göre de karar e, vermek durumunda kalabiliyorlar.
Doğru.
Ya da kararsız olabiliyorlar. E, her ikisinde de şansını denemek istiyorlar. E, bu mümkün.
Peki Serpil Hocam, yani birden fazla programa başvurdu fakat birden fazla programa kayıt yaptırabilir mi? Yani iki programdan kabul aldı. Böyle bir
Yok, yine YÖK e, bu konuda e, çerçeveyi çiziyor, kuralları belirliyor. Tezsizse eğer, tezsiz yüksek lisansa evet aynı anda birden fazla programa kayıt yaptırabilir ama tezli programlar için aynı anda birden fazla programa kayıt hakkı e, YÖK nezdinde tanınmıyor.
olmuyor.
Yani böyle bir hakkımız yok maalesef.
E, Peki Serpil Hocam, bu da çok e, hakikaten sorulan bir soru. E, lisans mezuniyet e, alanından farklı bir yüksek lisans programına öğrenciler başvuruda bulunabiliyorlar mı?
Hı hı. Evet. E, bazı programlarda e, spesifik e, alan şartı getiriliyor. Örneğin hani hukukta yüksek lisans yapmak istiyorsa öğrenci hukuk mezuniyet koşulu var.
Hı hı.
E, ya da psikolojide aynı şekilde bu koşul var. Ama e, koşul olmayan bölümlerde e, en çok örneğin işletme bunlardan bir tanesi. Farklı bölümde aday e, yüksek lisans başvurusu yapabilir. Burada da neye dikkat ediyoruz? Eğer ki Anabilim Dalı Başkanlığı gerekli görürse öğrenci o alanın temel derslerini, temel bilgilerini vermek e, amacıyla bilimsel hazırlık programı okutabiliyor. Bir dönem veya bir yıl e, bilimsel hazırlık programı okutabiliyor. Sürelerden dahil değil Zeynep Hoca'nın dediği gibi. Ama bir örnek vereyim. Örneğin bizim ekonomide bir öğrencimiz vardı, bilgisayar mühendisliği mezunu. E, normalde biz bilimsel hazırlık koşulu genelde getiriyoruz. Ama öğrenci lisans eğitimi sırasında ekonomi dersleri almıştı. Biz yeterli görerek e, öğrenci bilimsel hazırlık programına dahil etmedik. Yani farklı alandan olduğu zaman biraz da öğrencinin background'u bunu belirliyor ama başvuruda bazı alanlarda bu kısıt var. Çok az alanda, diğerlerinde böyle bir kısıt yok.
Özellikle galiba hocam sanat ve tasarımda çok ciddi e, şeyler var bununla ilgili, kesin çizgiler var galiba, değil mi?
Yani sanatta bizim aslında şöyle altında farklı sanat dalları var. Örneğin müzik var, e, işte grafik tasarım var. Yani sanat biraz daha bizim bütüncül. Yani tek bir şey müzik, yüksek lisans vesaire gibi değil.
Hı hı.
Dolayısıyla hani sanatta evet konservatuvar, güzel sanatlar fakültelerinin ilgili bölümlerinden mezun olmak gibi kısıtlar var. Çünkü orada aday bir eserini veya portfolyosunu, bir çalışmasını veya bestesini alanına göre sunmak e, gerekiyor.
Hı
Orada biliyorsunuz ALES değil de e, hani özellikle portfolyo öğrencilerin kabulünde en önemli kriter.
hı.
Dolayısıyla da alana özgü çalışma yapması bekleniyor.
Hı hı. E, Peki Serpil Hocam, ben tekrar size devam etsem. E, bir tezsiz yüksek lisans mezunu doktora programına başvurabiliyor mu?
Yok, e, bu çok gelen sorulardan biri. E, yine YÖK e, yönetmeliklerine tabi. Çünkü bazı adaylarını ben başka bir üniversiteye sorayım gibi e, davranış sergileyebiliyorlar ama YÖK bu konuda e, net bir şekilde ifade ediyor. Doktora programlarına başvurabilmek için adayın tezli yüksek lisans yapmış olma koşulu var.
Hı hı.
E, tezsiz programdan mezunsa benim bir öğrenci var örneğin, bu yüzden tekrar tezli yüksek lisans yapıyor. Çünkü adayın doktora seviyesinde bir o alanın literatürüne katkı sağlaması ya da bir araştırma yapması için bir tez yazması, bir bilimsel araştırmaya başlangıç yapması bekleniyor.
Hı hı.
Tezli mezun olması gerekiyor e, kısacası. Tezli yüksek lisans mezunu olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Ee, Serpil Hocam, e, bir de sanıyorum son e, günlerde e, gündeminizdeydi. E, başvuru tarihleri uzatıldı. E, bununla da ilgili acaba bilgi verebilir miyiz adaylara?
E, tabii e, biliyorsunuz YÖK e, pandemi dolayısıyla üniversitenin Ekim'de açılması şeklinde bir e, karar iletti. Biz de dolayısıyla bu akademik takvime bağlı olarak e, başvuru süreçlerimizi öteledik. Şu anda yirmi bir Eylül'e kadar adayların başvurularını kabul edebiliyoruz.
Hı hı. E, hocam dil yeterliliği ile ilgili çok aslında soru geliyor. E, ALES'i ya da dil yeterliliğini henüz almamış, bir sınava girmemiş adaylar e, özel öğrenci statüsünde başvuruda bulunabiliyorlar mı? E, çünkü bu istenen e, belgelerden bir tanesi dil yeterliliği. E, ama sınav tarihini kaçırmış olabilir veya önümüzdeki bir tarihtedir girici gireceği sınav. Öyle bir süreç varsa e, adayın önünde nasıl e, bir çözüm yolu bulabiliyor?
Şimdi özel öğrencilik e, belirttiğiniz gibi ALES ya da dili eksik olan öğrenciler daha ziyade e, zaman kaybetmemek adına özel öğrenci olarak başvurabiliyordu.
Hı hı.
E, bu durumda da aldığı derslerden en fazla yarısı sayılarak e, Programa devam ediyordu ama yine e, YÖK iki sene önce e, bu ilgili yönetmeliği değiştirdi. E, oturumlarda da gelen sorulardan da özel öğrencilik teşekkür ederim. Özel öğrenci olmak için öğrencinin hali hazırda e, herhangi bir lisansüstü programa kayıtlı bir öğrenci statüsünde olması gerekiyor.
Hı hı.
Özel öğrenci değil, öğrenci statüsünde. Bunu özellikle vurgulamak isterim. E, artık böyle bir e, kısıtımız var açıkçası.
Hı hı. Ee, Zeynep Hocam, size birkaç soru sorsam biraz, biraz da başvuru süreciyle ilgili. Ee, başvuru kabul, yani başvuru sürecinde sanıyorum öğrencilerden referans mektubu da e, isteniyor, değil mi?
Tabii, elbette.
Ee, e, bu kimlerden alınmalıdır?
E, refer
Bununla ilgili bir şablon var mıdır? Ya da ne zaman teslim edilmelidir?
e, şablon e, yine e, web sitemizde mevcut. Başvurular sekmesinde gerekli belgelerin altında e, referans mektubu şablonu var. E, yani bizim tavsiyemiz adayı en iyi e, tanıyan akademisyenlerden alınması referans mektubunun. Bir adet referans mektubu yeterli oluyor. E, şöyle,
E, bir niyet mektubu da içeriği iç- isteniyor galiba, değil mi? Bunun e, arasındaki farkı da çok bilmiyorlar.
evet.
Yani referans mektubu nedir, ne içermelidir, niyet mektubu nedir, ne içermelidir?
Referans mektubunun aslında şablonda çok net referans verecek kişiyi yönlendiriyor. Adayın akademik başarısı ile ilgili, lisansüstü çalışmalarda ne kadar başarılı olabileceği ile ilgili görüşünü belirttiği bir mektup, referans mektubu.
Hı hı.
Niyet mektubu adayın kendi yazdığı mektup. Yani niyet mektubunda aslında aday o alandaki motivasyonunu, hangi konuda çalışmak, neden o konuda çalışmak istediğini belirtiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla programa geldiğinde ne kadar başarılı olabileceğiyle ilgili ipuçları sunuyor aslında değerlendirme komisyonuna. Şimdi şeyi sordunuz, nasıl teslim ediliyor diye sanırım orada not düşelim. Aslında normal koşullarda mülakata geldiğinde aday getirirken bu döneme özgü çevrim içi mülakatlarımız olacak. Dolayısıyla aday getiremeyecek. Sistem, get, detaylı açıklama web sitesinde mevcut, çevrim içi mülakat rehberi diye.
Hı hı.
Adaylar sisteme yükleme yapacaklar. Referans veren kişiler de aynı şekilde bir sistem üzerinden online olarak iletecekler mektuplarını.
E, peki hocam, e, bir soru daha size yöneltsem. İngilizce programlarımız için e, hazırlık e, imkanımız var mı?
E, tabii var elbette.
İngilizce hazırlık için.
Evet, e, aslında adaylar İngilizce dil yeterliliklerini sağlayabilirler, e, belgeleyebilirler. E, hatta yoksa bile e, üniversitelerin e, hazırlık sınıfları akredite olmuş üniversitelerden mezunlarsa, e, üç yıl içinde başvururlarsa, ki Yaşar Üniversitesi mezunları da buna dahil tabii ki, e, o zaman bir e, dil yeterliliği de aranmamakta.
Hı hı.
Ama bunun yoksa bile e, TOEFL, Y D S, e, gerekli puanlar web sitemizde belirtilmiş durumda. E, bunu e, sağlamak zorundalar.
Hı hı.
Bu da olmadığı durumlarda aslında üniversitemizin bir hazırlık atlama sınavı var, F L E T sınavı, dil yeterlik sınavı. Ona da girerek yeterli puanı aldıklarında direkt programa başlayabiliyorlar. Ama bunu başaramadıkları durumda ise hazırlık okuyabilirler programa geçmeden önce.
Evet, Yaşar Üniversitesi gerçekten hani hem lisansta hem yüksek lisansta ve doktorada çok fazlasıyla öğrencilerini akademik olarak beslediği gibi, destek olduğu gibi burs anlamında da çok fazla destekliyor ve birçok farklı burs ve indirim olanağı sunuyor. Ee, yüksek lisans düzeyinde bu burs ve indirim olanakları nelerdir? Bursun devam koşulu nedir burs aldığı takdirde bir öğrenci?
Pardon, bana mı sormuştunuz Özüm Hanım?
Evet Zeynep Hocam, evet.
Ha, çok pardon. Ee, şimdi her dönem için belirlenen burs kontenjanları dahilinde aslında yüzde yüz ve yüzde elli burslarımız var. Tezsiz programlarda ayrıca yüzde yirmi beş burslar da mevcut. Daha doğrusu öğretim ücreti indirimi diyebiliriz. Detaylı bilgiler aslında yine Lisansüstü Eğitim Enstitüsü web sitesinde mevcut. Hangi programın kaç burs kontenjanı olduğuna ilişkin. Ama bunun dışında Yaşar Üniversitesi öğrencileri lisans eğitimlerinde bursları varsa, Ö S Y M bursları varsa bunu da aynı oranda taşıyabiliyorlar. Bunun dışında bu burslar birleştirebiliyor. Yani başvurduklarında kazandıkları kontenjan bursuyla Yaşar Üniversitesi öğrencisi oldukları lisans burslarını birleştirebiliyorlar. Örneğin yüzde yirmi beş lisans bursum var ve yüzde elli burs kazandım. yüzde yetmiş beş burs gibi bir imkan oluyor. Bununla birlikte protokol indirimleri var. Ee, yine uzun bir listemiz var. Ee, yirmi yedi adet protokol anlaşmamız var. Web sitesinden bakabilirler. Bu protokol anlaşması olan kurumlarda çalışanlar ya da birinci derece yakınları da e, protokol indiriminden yüzde otuz faydalanabiliyorlar. Yine indirim artı burslar da birleşebiliyor.
Ee, bilmiyorum, var mı katılımcılarımız arasında bizden mezun ve e, burslu e, eğitimini tamamlamış? Hatta tam o sırada bir soru geldi hocam, yöneldi.
Evet, şimdi evet e, ben de okudum.
Dereceyle mezun olanlara yönelik lisansta burs olanağı sağlanıyor mu diye.
Şöyle, böyle bir burs tanımı yok. Ancak e, burslar nasıl veriliyor? E, değerlendirme ölçütleri var. Örneğin bir örnek vereyim. Bir programın, e, bir tezli programın yüzde elli e, ALES, yüzde otuz e, mülakat, yüzde yirmi e, lisans e, ortalaması şeklinde. E, tüm adayların e, bu puanlarının o, e, bu katsayılarla çarpıldığında, toplamı alındığında bir sonuç çıkıyor ve bir sıralama yapılıyor. Birinci aday yüzde yüz bursu kazanmış oluyor. Dolayısıyla tabii dereceyle bitiren adayın lisans ortalaması çok yüksek olacaktır. Orada avantajlı durumda. Ama ALES'i düşükse ve mülakat notu düşükse tabii ki Birinci gelemeyebilir, gelmez demek istemiyorum. Yani burs verilme mantığı e, bu e, sıralama, bu ölçütler e, çerçevesinde olmak.
Umarım yeterli olmuştur. Sanıyorum kendisi dereceyle mezun. <laughs> Buradan ben bu sorudan bunu da çıkartıyorum. Ee, peki hocam, e, Serpil hocam sizle devam etsek. E, tezli ve tezsiz programlar arasında peki geçiş imkanı sunabiliyor muyuz?
Evet, e, tezli ve tezsiz, yani bazen öğrenciler tezsiz program, tezlideler, örneğin işleri çok yoğun olabilir. Tezsize geçmek isteyebiliyorlar veya tam tersi olabiliyor. Evet, öğrencilerin e, tez programlar arası geçiş başvurusunda bulunabiliyorlar. E, burada anabilim dalı ilgili anabilim dalı ve ana sanat dalı başkanlığı karar veriyor. Ama tabii ki başvurdukları programın da koşullarını sağlamaları gerekiyor. Yani işte tezsizden tezliye geçecekse e, başvurduğu program tezli, tabii ALES şartı gerekiyor. Bu koşulları sağlaması bekleniyor öğrencinin. E, kabul edildiği takdirde eğer çakışan dersleri varsa içeriklerde gözetilerek e, ilgili derslerden muafiyet sağlanabiliyor. Programlar arası geçiş başvurusu yapılabiliyor.
Ee, peki hocam, hali hazırda farklı bir üniversitede yüksek lisans yapıyor, o yapan bir öğrenci adayı yatay geçiş yapabiliyor mu?
Evet, yine e, aslında güzel bir hatırlatmada bulundunuz. Teşekkür ederim. Yine başka üniversitenin e, bir yüksek lisans programında e, kayıtlıysa öğrenci veya enstitümüz içinde bir programdan başka bir programa geçmeyi düşünüyorsa, e, burada yalnız en az bir dönemini öğrencinin başarıyla tamamlamış olması koşulumuz var.
Hı hı.
Ve tabii ki de başvurmak istediği, e, daha doğrusu geçiş yapmak istediği programında asgari koşullarını sağlaması ve ilgili anabilim, ana sanat dalında bunu söylememe gerek yok. Bu başvuruyu uygun görmesi bekleniyor. Bir dönem geçmesi gerekiyor başarıyla.
Peki hocam, almış olan dersler muaf olunabilir mi ortak dersler varsa?
Tabii burada e, bir muafiyet sağlanabiliyor.
Ayrı program arasında.
E, ancak öğrencinin tabii derslerin ismi değil de derslerin içeriklerinin uyuşması gerekiyor. Bu doğrultuda Anabilim Dalı Başkanlığı, hani örneğin diyelim bir senesini geçirdi tez yüksek lisans programında, uygunsa eğer aldığı ders içerikleri öğrenci doğrudan burada tezli sürece geçebilir.
Hı hı.
E, derslerin içeriğinin eşleşmesine bakıyor Anabilim Dalı, Ana Sanat Dalı Başkanlığı. Bu şekilde bu muafiyet sağlayabiliyor ama şunu da not düşmek isterim.
Hı hı.
Tezli programların e, tümü yedi dersten oluşuyor. Tezsiz programlar on dersten oluşuyor. Hani tezliden tezsize geçerken tabii öğrencilerin hani bu e, ders e, yükünü de gözetmeleri gerekiyor. Bazen şu senaryoyla karşılaşıyoruz. Hani öğrenci tezliye başlıyor ama çok yoğunum, belki tezsize geç, geçerim gibi düşünüyorsa bazen fazladan ders de alabiliyor. E, ders sayıları tezli ve tezsiz arasında farklılık arz ediyor. Ama kurumlar arası geçiş veya enstitü içi programlar arası geçişte biz e, ders muafiyetinde içeriklere bakarak karar verebiliyoruz. Yani hani şuna yanılmasın öğrenciler, dersin isminden takılmasınlar, ders içerikleri bizim esas aldığımız husus.
Hı hı.
Bazen iki dersi bir derse sayabiliyoruz ya da işte kredilere dikkat edebiliyoruz. Bu şekilde bir bilgi versem daha doğru olacak.
Anlıyorum hocam, teşekkür ederiz. Ee, Zeynep hocam, ben tekrar size bir soru yöneltsem. Ee, öğrencilerimiz kurum dışından da ders alabiliyorlar mı?
Ee, tabii ilgili anabilim ana sanat dalının önerisiyle e, Enstitü Yönetim Kurulu da onayladığı takdirde en fazla iki adet olmak üzere e, kurum dışından ders alabilirler.
E, şu da çok soruluyor aslında, ben tereddüt de ettim hani sorup sormama konusunda ama e, tabii çalışan kişiler de var e, yüksek lisans, özellikle tezsiz yüksek lisans programlarında, e, tezlerde de aslına bakarsanız olabiliyor.
Hı
Bu anlamda hani derslerin e, zamanları, günleri ve saatleri e, neye göre e, acaba organize ediliyor?
hı.
Bu anlamda çalışan kişilere bir hani zorluğu oluyor mu?
Evet.
Özellikle tabii tez tercih ediyorlar ama.
Ee, Genelde anabilim dalları kendileri düzenliyorlar ders, haftalık ders planlarını ve bu konuda bir hassasiyet gösteriyorlar. Her anabilim dalının farklı öğrenci kitlesi olabiliyor.
Hı hı.
İşletme farklı yaklaşıyor. Ee, örnek veriyorum, bazı programlar e, akşam saatlerine hep yerleştirirken bazı programlar e, tek bir günde toplayarak e, çözmeye çalışıyor. Ama genel olarak dağınık olmadığını söyleyebilirim. Ama her anabilim dalı kendi öğrencisine göre bir düzenleme yapıyor.
Ben sorularımın sonuna geliyorum. Katılımcılarımızın soruları varsa lütfen dediğim gibi chat kısmına yazabilir veya da mikrofonu açıp kendileri de soruyu yöneltebilirler.